Dilimizin altındaki bezler tükürük üretiyor. Üretmese ne oluyor biliyor musun? Yediğimiz gıdalar geçmezdi boğazımızdan. Tükürük sayesinde boğazımıza iniyor. Türkiye'de yaygın beyaz eşya ve mobilya firması sahibinin çocuğu bir hastalığa yakalanıyor. Hastalığı da milyonda bir ney? Bu tükürük bezleri tükürük üretmez oluyor Mustafa abi. Makineye bağlıyorlar bu çocuğu. Bu makine suni olarak tükürük üretiyor. Ama makineye çektikleri anda tükürük üretmeyi bırakıyor. Ve bu sefer çocuk ölme durumuyla karşı karşıya. Şöyle diyormuş adam. Yeter ki benim çocuğumun dili bir damla tükürük üretsin. Bir damla tükürük için bütün mobilya dükkanlarımı satmaya razıyım. İnsan bir şeyin kaybedince değerini anlıyor. Bir tükürük bile ne kadar değerli. Ama biz farkına varmıyoruz. Sıradanlaşıyor bize. Allah hep peşin veriyor ya bunu. Sağlığı peşin veriyor. Zamanı peşin veriyor. Ne zaman o nimeti alıyor elimizden, o zaman değerinin farkına varıyoruz.